Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir montajın daha sonuna geldik. Bugünkü kombimizin modeli Buderus GB062 modeli. Tam yoğuşmalı bir cihaz. Kombi dolabın içinde. Kombimizi merak edenler büyüklüğünü. Kasası normal bir kombilere göre biraz daha uzun aşağı doğru. Bacamız %5 yukarı doğru meyilli. Yoğuşmalı kombilerde %5 meyilli olacak. Burada kolektör sistemi dediğimiz her peteğe ayrı su giden sistemimiz var böyle. Müteahhit buraya koymuş balkona, buradan topladık. Kolektör sistemi. Özgür abim hayırlı uğurlu olsun kombin.
Sağ olasın abi.
İyi günler de kullan. Özgür abimiz daha önce iki tane daha kombi takmıştım. Kendisiyle bir 8-10 yıllık tanışıklığımız var.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evi de çok güzel. Özgür abi şöyle evini de çekeyim hem de peteklerimizi de göstereyim. İleride yakışıklı neden alıyorsun? İleride izlersiniz ablacığım. Taşındıktan sonra. Buraya kombi panel sistemi yaptık. Kalorifer petekleri demir döküm plus. Ankara'da kombi taktırmak isteyen tesisat işleri, kalorifer, kazan dairesi, banyomuzda havlupan taktık. Krom havlupan istedi müşterimiz. Tahliye vanası koyduk. Ankara'da işiniz olduğunda bizden de teklif ve fiyat almayı lütfen unutmayın. Ankara'nın her yerine ücretsiz servisimiz vardır. Gelir evinizde görürüz. Bakarız ne ne durumda. Ona göre fiyatımızı veririz. Musa ustamız peteklerimizin havasını alıyor. Kombiden bahsetmek istersek arkadaşlar tavsiye edeceğim bir cihaz. Kombimize bir saniye bir suyu açtım Mustafa. Kombimizin alttaki su basma vanası mavi düğme, sola doğru çevirdiğimizde su basınç saatimiz 1,5 ile 2 arası olacak. Doğalgaz borumuz mutfağa kadar vardı. Oradan kombiye kadar olan bölümü biz çektik. YouTube'da telefon numaram var. Önemli olan iş yaptırmak değil, herhangi bir takıldığınız yer, bilgi amaçlı da işiniz olursa yardımcı oluruz. Arayabilirsiniz çekinmeden. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Saygılar, sevgiler. Teşekkür ederim. Sağ olun.